Herkese merhaba. Bugün sizlerle Hardcore serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok güzel bir giriş oldu arkadaşlar, evet. Geçen bölümde en son arkadaşlar teras yapmıştık şöyle, ama bunu da ben bölüm dışı ekledim arkadaşlar. Çünkü canım istedi ve kasma var. Bayağı bir kasma var. iki dakika videoyu kesiyorum arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son sizlerle maden falan yapmıştık. Maden yeri bulmuştuk. Şunu şöyle yapalım. Şimdi sizlerle maden yerine gideceğiz. Galiba koşuşa gideceğiz. Şöyle daha iyi. Bugün bir kasma ayrı ya. Baksana kasıyor bugün. Zaten normalde de kasıyor da. Heh, bu şu an kasmamış hala arkadaşlar. Siz düşünün. Bilgisayarı değiştirince daha güzel olacak. Hardcore güzel ya. Birazcık şarkının sesini kısalım. Bu şarkının açmamızın, ay bu şarkının açmamızın sebebi sizce ne? Evet, doğru bildiniz. Arkadan gelen ses. Ama yine gelir diye açacağım biraz. Şimdi arkadaşlar burayı bulmuştuk en son, ev bu tarafta. Şöyle kazalım ve madene gireceğimiz için dörde yok. üçe kadar çıkartalım. Tamam. Şöyle kazmaya başlayalım. Ha, zile bastılar. Bakalım, tamam. Arkadaşlar fazla bağıramayacağım yine. Normal ya, ses normal. Lütfen hoparlörü abanın arkadaşlar. Sesimi duymak istiyorsanız ve ortamı sessizleştirin. Çünkü öyle. Bağıramıyorum, kusura bakmayın. Şöyle kömür kazalım. Şöyle kazalım ki ölüm. Şimdi ölürüm ölürüm. Ama ben bazen macera falan böyle yapmak lazım. Ama en fazla bu. Böyle on zombiye girişmek yani ayıptır ya. Eğer bir hardcore serisi çekiyorsan on kişiye girişmek yani büyük bir deliliktir yani, aşırı. Çok aşırı. Şöyle yapalım hatta kendimizi korumak için. Bak, götümü korumak için neler yapıyorum. Dur. Şöyle de çıkış yeri yapalım. Şöyle de şurayı kapatalım. Tamam, şöyle tamam. Tamam. Tamam, madende uuu bayağı derin. Yani ilk elmasımız bile olabilir arkadaşlar. İnşallah olur.
Korktum ha. Şurayı bir ışıklandıralım. Kömürümüz az. Toprak, oh var ya almadım diye korktum ha. Şöyle yapayım da. Yok. Şöyle yapayım. Heh. Tamam. Şöyle. Tamam. Hafif şöyle güzel kullanalım. Heh. Arkadaşlar ve ilk bölüm için otuz üç like. Var ya otuz üç like. Yani şaşırdım, on beş like istedim ben ama otuz üç olsun arkadaşlar. Eyvallah yani izlediğinizin bir kanıtı olsun diye böyle bir şey yaptım ve otuz üç like. Gayet güzel arkadaşlar. Yani bayağı şaşırdım böyle. Dedim kanal bu kadar gelişmiş mi? Bugünleri de görmek varmış arkadaşlar yani. Siz de kanal açın, siz de sevinirsiniz yani. otuz üç like'a ulaştım. Bir videom doksan altı like'tı. O da botla olduğu kesin arkadaşlar. Birisi kanalıma bot atıyor. Ben bot atmasını bilsem açıkçası atmam. Çünkü bot yani sizin için çekiyorum arkadaşlar ben. Yani bu kadar abone nasıl kastım ben de bilmiyorum açıkçası. Ve yabancı abonem de yok. Full Türk. Bir iki, üç, dört mi ne yabancı var, o da W W E'den dolayı. W W E'leri çok izleniyor. üç yüz yetmiş hatta öyle bir şeydi sanırım. Oo, bayağı dibe gittik. Buradan bir bok çıkmazsa sinirlenirim ha. Sinir bile konuşamıyorum bak ya. Toprak varmış lan, ben niye... Tamam. Şöyle. Götümü kollamak için ha. O zaman madene buralardan falan çıkarız ya. Şöyle. Hop. Hop. Tamam. F üç yapalım. Y kaç? otuz dört. Tamam, demirimizi al-, aldık. Oyunun sesini açmam lazım arkadaşlar. Öf, ben de niye niye bu böyle? Bir kasma geldi çünkü şarkı değişecek. Şöyle kazmaya başlıyorum. Evet. Çok kötü kasmaya başladı. Ha, güzeldi. Oh be, madende kasmıyor maşallah diyeyim. Nazar değer. F P S de sürekli değişip duruyor. O yüzden bir şunu yapmam lazım. F P S sürekli değiştiği için. Şimdi madende olduğumuz için arkadaşlar burayı açtım. F P S'nin değişmesi hoş değil.
Gayet güzel şu an. Ya veyahut da kötü. Şu anda inşallah bu telif yemez. Hmm, tamam. Bir madenimizi de gerçekleştirelim. Bir maden bulalım ya. Hileler kapalı arkadaşlar. Öyle hayat işte öyle. Şu otuz üç like'a çok sevindim ya. Hani bu videoyu da bir like bombası falan yapın arkadaşlar. kırk ulaşırsa çok sevinirim ha. Artık öyle hedeflerim var. Hedeflerimi yüksek tutacağım arkadaşlar. Şimdi bir lav çıkıyormuş. Mal gibi şarkı dinliyoruz ya. Aslında şu anda şarkıyı kapatmam lazım. Hmm. O kadar kazıyoruz var ya. Bir maden gel. Oha! Oh my god! İşte bu! Zümrüt ama ne bokuma yarayacak? Zümrüt! Balımı sikim be. Zümrüt. Taşla kazılıyor mu? Yok. Şimdi riske girmeyeyim. Şu yolu da kapatmayayım. Heh. Tamam, ilk zümrütümüzü de bulduk ve son zümrütümüz sanırım. Köylülerle ticaret falan yaparız. Bulursak tabii köylü. Böyle kazmaya devam. Evet. Oley be, zümrüt de bulduk. Oha, kızıltaş. Tamam tamam. Geldik. F üç yapayım. Altıdayız ya. Kaz böyle kazalım. Ananı sikeyim be. Uf, korktum amına koyayım ya. İyi ki de dibi kazsak boku yemiştik sanırım. Yok. Altın mıydı o? Yok. Kapat lan şunu. Ni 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 ni. Buralarda maden olması lazım arkadaşlar. Şu sadece şey gıcık sesi kapatacağım. Dur. İnadına. Lav. Lav seslerine full. Hepsi full, tamam. Şimdi arkadan zombi çıkıyormuş.
Aa, mesaj geldi. Şöyle yapayım da. Bayağı büyük ya. Bu, bu lavın kaynağı nerede ki? He. Şöyle uzaklaşayım da ananı sikeyim, sıçrama. Oo. Az kalsın beyler, açıkçası söyleyeyim. Lava düşüyorduk ha. Vallahi lava düşüyorduk ha. Yani nasıl bir şans, maşallah maşallah dedim ya ondan. Ondan. Allah'ım sen şükürler olsun ya Rabbi. Sen büyüksün Allah'ım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ni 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 ni. Her neyse, şarkıya kaptırdım kendimi. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi. Yani yarrağı yiyorduk açıkçası. Ciddi ciddi yarrağı yiyorduk. Şurada kaynak devam ediyor. Oo. Biz şu an neredeyiz? Tamam. Böyle ışıklandırayım. Böyle güzel bir maden bulalım be. Hadi be. Şansımıza bir güzel maden çıksa. Ne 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 ne. Hadi hadi güzel bir maden. Ya hep bu şu maden en sevmediğim şey ya. Aha. Bence buralarda maden gibi bir yer olsa çok güzel olurdu. Aha, kızıltaş. Ne ne? Oo, demir. Şöyle yapayım mı? Bence buralarda bir elmas var. Hmm, bir elmas bulsak ne güzel olur değil mi lan? Cidden çok güzel olur ha. Kömürümüz de var, bir elmas hadi be. O kadar kazdık, elmas sağ olsun be. Ne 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 ne. Hadi bir elmas. Bir tanecik be. Bir tane be, yok mu? Kırıldı. Eyvah. Şöyle iki dakika şuraya. Bak madende de kalacakmışız az kalsın. Şöyle koyalım. Aa. Aa, çok kötü oldu bu. O zaman Şöyle yapalım. Tamam, şöyle kalsın. Şöyle koyalım. Heh. Şundan bir tane koysak. Ben çok cimriyim arkadaşlar. Heh. sekiz. Heh, tamam. Şimdi buraya tam bir tane daha koyalım. Direkt şu eti de koyarsak çok güzel olur. Tamam. Çok güzel. Bir. Ne, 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 ne. Aslında bundan iki tane daha şey çıkardı hani. Yine çok şey kullanmaya başladık şu kelimeleri. Var. Tamam. C S G O'ya girsem mi ya ben? Evet de boş ver ya. Arkadaşlar bu arada C S G O'da oynuyorum. Belki bilmeyenleriniz vardır. Bak şey kılıcım da varmış. Doğru lan, zombi öldürmüştük, ondan gelmişti. Bu pişe koysun. Evet, hem pişsin hem de koysun amık. Ne diyorum ben ya? Ne oldu lan? Ananı sikeyim, ananı ananı sikeyim. Hayır, hayır. Ananı sikeyim. Hayır o. Lan. Lan ben nereye geldim? Altıma sıçıyordum ha. Ne kırdım lan ben? Burası yoksa... Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ananı sikerim. Ben neredeyim ya? Bu oyuna yeni geldi sanırım. Aa bak bundan çıkacak. Nasıl biliyorum? Anasını sikeyim ya. Bak bundan da çıkacak. Gel. Ananı sikeyim, her yerden çıkıyorsunuz ha. Lan. Bundan da çıkacak. Allah Allah. Siz niye çıkıyorsunuz ya? Ananı sikeyim. Bak korkutuyorsunuz, sikerim ananı da. Normalde sikmem. Şöyle iki dakika zırh yapsak. Yo. Şunlar da pişe koysun, ben zırh yapayım ya. Götümü kollamak istiyorum. Olmuyor öyle. Ya bak bundan da çıkacak.
Arkadaş niye şey çıkmaz ki? Aa, demir. Hemen getiriyorum. Bunları da pişireyim de zırhını yapayım ya. Madem bu el bir zırh yapayım da yani götümü kollayayım arkadaş. Bu ne amına koyayım, madenlere şey de gelmiş. Şöyle. Bunu da koy direkt ha. Tamam şimdi bir zırhımızı yapalım beyler. Oo, bir de pantolon yaparız mis. Bakalım pantolon. Yo, bir tane daha lazım olacak. Aynen. Buluruz ya, sıkıntı değil. Aynen buluruz buluruz. Şimdi götümüzü kolladık, iyi oldu. Şeyimiz de bitiyor, kömürümüz. Ya çıkacağız büyük ihtimal ya. Ama bir elmas bulsak ne güzel olurdu. Aha! Ni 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 ni. Güzel ya, güzel. Bu maden iyi hoş da. Bir elmas çıksa daha güzel olur be. Oley be. Oley be. Bir maden falan bulsak böyle. Niye laga girdi lan, oyuna bak amına koyayım. Tamam beyler, çok güzel. Altınımız da var mis. Şimdi o oyun kasmaya girdi. Şimdi kaç dakika? Bir on dakika daha oynayayım arkadaşlar. Aha! Tamam. Kömür, ay, demiri de buluyoruz, iyi şükür. Şundan da kazıyım, kızıltaş. Oradaki kızıltaşları da alırım. Demir en iyisi ya. Elmas kullanınca için gidiyor. Demir kullanınca bir bok olmuyor. Yani de kolay bulunuyor demir ya. Bakayım. Demir altı. Güzel. Ana! Oley! Oley! Elmas ve elmas! Aha beyler. Beyler bu siz şey bu hikayeyi bilmiyorsunuzdur. Belki anlatayım bakın. Şimdi kömür yüksek basınca uğrayınca elmasa dönüşür. Yüksek basınç dediğimiz işte lava, lavı bak lava alın, kömürün üstüne dökün, elmas oluşur, tamam mı? Kapa, kapalı bir ortamda, havasız bir ortamda. Ve burada bunun da kanıtı olarak kömür var arkadaşlar. Oyunda genellikle kömürün arkasından çıkıyor bu elmas. Şöyle alalım. Şöyle mis mis mis. Aslında almasa mıydık? İki tane alıp bir tane alıp bırak, yok. Her neyse güzel. Aldık iyi ki de.
Şimdi obsidyen tamam tamam. Tamam tam oldu, güzel oldu. Elması ben büyüde kullanacağım arkadaşlar. Şöyle kömür buldunuz mu direkt arkasında ve de altta arkasında elmas olabilir büyük ihtimal arkadaşlar. Kazın, tamam mı? Güzel güzel, hoş. Elmasımız da var be. Yaşasın be. Tamam, böyle kömür de kastık bayağı. Daha kazacağız arkadaşlar. Ben kazıyı yapmayı düşünüyorum. Güzel, hoş, ilk elmasımızı bulduk. Hani bu bölüm güzel, iyi. İlk elmas var ya. Güzel oldu. Gidelim artık ya. Aynen gidelim. Şöyle bir kazıyım. Ha, burası bunun demek. Şarkıya bak amık. Bir de telif yemeyelim de. Bak burada da kömür var. Büyük ihtimalle olabilir mi bilemiyorum. Bir bakalım. Bir bakıyorum burada da çıkıyor. Vay anasını derim. Arkadaşlar şu an çok mutluyum ya. Tamam. Tamam, mis ya mis. Temiz iş ya. Bu maden. Bir de geç şöyle asıl madeni falan bulsak. Bir ara onun şeyine de gideriz de. Çok kasıyor be. Yani olmadı Hakkı çeker videoyu. Ben de onun da yanında dururum. Hani güzel olur. Tamam. Şimdi bir gidelim. Bir de tarla falan da yaparız. Tamam, şöyle bir gidelim, hop. Bak bak. Maşallah maşallah diyeyim de. Lan maden şey vardı. Nerede lan o? Yok yok, şey fırın vardı. Sanki birisiyle konuşuyorum amına koyayım ya. Ne kadar şey. Burada burada. Ha. Bunları da alayım. Fırını da mı alsaydım ama? İyi. Şunu da alırız, zümrüt. Zümrütümüzü de alalım da bitmiş amına koyayım ya. Yani zümrüt çıkması da güzel oldu. Şöyle çıkmak da kolaylaşsın diye şuraları da kırarız da bir. Ve şöyle çıkalım da. Tamam. Şöyle düş bak. Şöyle bir şey yapayım da. Bir mallık olmaz.
Çünkü böyle güzel bir ev yapalım. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şuradaydık. Ben yürüdüm biraz. Unutmuşum arkadaşlar, kusura bakmayın. Şundan alalım. Bunlar çekirdek veriyor mu gibi eskiden hep izlediğimde, yani oynadığımda sorardım açıkçası. Siz de sormuşsunuzdur illa ama vermiyor. Yani sıkıntı o. Her neyse devam edelim ya. Bak, her neyse kullanacağım. Bana ne amına koyayım ya. Artık şey milli kelimemiz olmuş her neyse. Hmm, evin önüne şu, aynen şunlardan yapalım ya. Düşüyordum amına koyayım ya. Mal gibi. Tamam. Şöyle. Tamam. Burası böyle olsun. Başka hmm. Hmm. Tamam, şunlardan da bir şeyler yapalım. Tavanı mı yapsak? Yok yok şuraya. Yok lan sikerim amına koyayım. Bir uyuyalım ya. Bir de çantları üçe çıkartalım. dörde çıkartalım. Şimdilik kalsın ama. Uyuyalım. Oh mis. Ni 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 ni. Arkadaşlar. Dur hemen fırın yapalım bir tane kendimize. iki tane hatta. Hatta üç tane, tükürmüşüm ekrana, pardon. Hmm. Şöyle iki dakika kulübemiz de var. Bu iki dakika şöyle de. Aa. Dolmuş. Şöyle. Hmm, tamam. Tamam şöyle alalım. İki dakika şöyle bir kazma yapalım kendimize. Ni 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 ni. Yapayım mı lan, yaptım. Şimdi bir de taştan yapalım amına koyayım. Şimdi demire götüm yemedi açıkçası. İki dakika kullanmalık zaten.
Alamıyoruz mu lan ha? Çankları yine indireyim amına koyayım. Evdeyiz nasıl olsa. F S artsın. Ha. Şimdi ben bunlara yirmi yedi taneden hop böyle. Ha. Şöyle şuna bir tane, şöyle şuna bir tane, şöyle şuna bir tane. Tamam. Şimdi şöyle. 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 Şimdi ne pişecek? Şunlar pişsin. Ondan sonra başka ne pişecek? Tamam. Şöyle pişsin. Sonra tamam, onları da hallederiz. Başka ne pişecek? Şu da pişsin. Tamam. Şöyle şunları da böleyim. Şunlar pişsin arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hoş güzel bir bölüm oldu. Elmasımızı da bulduk. Elması şöyle koyayım. Ne, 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 ne. Arkadaşlar eğer videoyu seviyorsanız izlemeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kusura bakmayın arkadaşlar, bu bölüm pek fazla heyecan veremedim. Size bir adrenalin yaşatamadım ama yani arkadaşlar ilk bölüm böyle Survivor tarzı oynamamız lazım. Gelişmemiz lazım. Hemen şunu şöyle şöyle e şunu da koy. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Kendimize zırt da yapacağız. Zırt. Hani bu da pişsin. Tamam. Tamam. Kömür. Yani benim için ben kömür eksildi mi ağlarım arkadaşlar. Üzülürüm bayağı. Ha. Ağlarım değil mi? Hani. Tamam, bir de şöyle kask mı yapalım? Kask zaten bir pek fazla eskisi yok. Ayakkabının bile daha çok. Heh. Yani şekil olduk açıkçası. Yani Minecraft'ın ilk Steve'ini yok lan. Dur. Minecraft'ta yani bir ilk skinsiz oynuyorum. Bak. Steve. Çok şekil oldu her neyse. F bir tamam. Arkadaşlar bu bölüm bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer like'larınız ne kadar çabuk gelirse ben de o kadar çabuk video atmaya çalışacağım. Eğer bir sorunuz varsa yorum atabilirsiniz. Herkese iyi seyirler. Allah'a emanet olun.